Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Ve Instagram hesabımızı takip etmeyi hiç unutmayın. Videomuza başlayalım. Bakalım katil kim? Merak ettim. Arkadaşlar size şunu demeyi unuttum. Discord sunucumuzda size bıçak kodları vereceğiz. Onlara bakmayı unutmayın. Güzel kodlar yani. Size söyleyeyim. Katil değiliz arkadaşlar. Masum. İyidir. Arkadaşlar bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Roblox'taki istediğiniz oyunları yazın. Biz çekeriz. Katil kim acaba merak ettim. Bu videodan sonra Minecraft videosu gelebilir. Onu da izlemeyi unutmayın. Katili gördük. <laughs> Hadi onu takip edelim. Katili takip edelim diyecektim. Kaç. Hadi gidelim. Şerif vurun şunu. Hadi vurun. Ben şerif değilim oğlum. Helal olsun. Hadi ben de oturayım hadi. Evet. Arkadaşlar size kodlardan bir tanesini göstereyim. Şuraya kor yazınca size bir tane bıçak verecek. Hatta size yazalım. Kor. Yazın size bir tane bıçak verecek. Ne verdiğini ben çok da bilmiyorum. Ama bu kodları yazmayı unutmayın. Burası gizli bir yer. Biliyorsunuz değil mi? Ki Neyse olmadı başlayalım. Aa, katil. Arkadaşlar katiliz. Evi hepsinin içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Mesela sen bir basitsin. Sen şimdi benden nasıl kaçacaksın? Kaç çıkamak. <laughs> Arkadaşlar ölmeyelim. <laughs> Katil çıktık. Ölmeyiz. Böyle durayım mı arkadaşlar? Yok durmayayım, maç bitti. Hadi. Hadi bakayım. Sen geç. Ay. <laughs> Ben bu kim diyor? Arkadaşlar diğer kişi nerede? Yok. Hadi abi. Acaba nerede? Merak ettim. Yok. 52 saniye, 51, 50 bulmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kötü olur işte. Nerede bu? Yok. Oha yok. Yok. Bulamadık. Kaybettik.
Ya bu adam. Kaybettik. Neredeydi acaba? Merak ettim yerini. AFK da olabilir. Arkadaşlar bu gizli evi siz biliyor muydunuz? Size söyleyeyim de. Çok güzel bir yer. Ki arkadaşlar klavyenin sesi geliyorsa özür dilerim. Yapmayın. Oo, bu ateşi nereden almış ya? Merak ettim, ben bakacağım. Kaç TL? Bu mu? Neymiş? Bu mu? O galiba bu. Oo arkadaşlar iki kez katil oldum. Üst üste katil olma diye bir şey var mı ya? Ne? Ha evet. Şerif'in dibimde ölmesi kötü oldu. Aslında benim için onun için kötü. Öl. <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunların hep çok şanslıyım. Hep katilim.
Arkadaşlar bunu ölmüyor. Ya beni trollemeyin ya. Az önce zaten trolledim. Hadi be helal. 2 saat şunu öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şu an şunu öldür. Ölmüyorum. Şerif bu. Kaç. Şerif bu kesin. Hadi. Aa, sen misin? Sen ne yapıyorsun be? Şunu da öldürünce oyun bitiyor arkadaşlar. Aşağı indim, gördüm seni. Arkadaşlar yakalamam lazım 32 saniye. Yok, ölmedi. Aa! Maç bitti. Ama beni öldürdü. Helal olsun sana. Acaba kaç dakika oldu ben merak ettim. Videoyu bitirsek mi? Bitirelim ya. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videonun daha çok gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve